Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda özel bir konuğumuz ne? Ay, konuğumuz var.
Arkadaşlar merhaba.
Yani çok konuşmadan geçelim. O istediği için bu arabayı seçtim ama aslında bu arabayı da alabilirdik.
Arabayı silsene arabayı. Arabayı
Arkadaşlar nasıl bu kadar bu arabayı alabilecek parayı biriktirdiniz derseniz, bakın şuradan biriktirdim. Görüyor musunuz? Şurada. Oradan para biriktirdim. Neyse, konuşmadan mavi arabamızla başlayalım. Bakın arkadaşlar, multiplayer'e basıyorsunuz. Sonra şurada oda oluştur yazıyor. Oda oluştura, dur bir ya, oyundan çıkmamış. Sonra oda oluştura basıyorsunuz. Şuraya odanızın adını yazıyorsunuz. Şuraya.
Hadi araba oyunu oynayalım artık.
Oynayacağız.
Neden araba?
Şuraya oyununuzun yani odanızın adını yazıyorsunuz. Şuraya da oyun ya ne yapıyorsun? <laughs> Gülme. Şuraya odanın şifresi. Şifreli yapmak için de şuradan sağ alt köşeden yani şuradan şifreliye tıklıyorsunuz. Hep şifresiz açık kalıyor. Şifreliye tıklarsanız olur. Neyse.
Yeter yeter.
Biz çok konuşmadan hemen geçelim. Odamızın adı olmayacak. Şifreli olacak. Şifresi J olacak. Şehir olacak.
Hadi oyuna başlayalım artık.
Hadi başlayalım.
Ben de oynayayım.
Ay çattık. Bak drift atacağız, drift.
Ben de oynayayım mı?
Tamam bak drift atıyoruz. Drift.
Ben de oynayayım mı? Hadi.
Tamam bak drift attık. Hadi.
İstersen şöyle de yap. Elini al. Hadi oyna. Arkadaşlar, özel misafirimiz biraz küçük. Değil mi? Biraz küçük. Çarptın, gördün mü? Kurtarayım mı seni?
Hadi ver gidelim.
Al kurtarayım. Aferin. Şunu şarja tak. Tamam. Ben kapıyı kapatıp geliyorum. Dı dı dı. Sesi çıkarsa ne yap söyleyeyim mi? Dı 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 sesi çıkarsa şunu it. Dı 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 sesi çıkarsa. Dön dedi. Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya? Arkadaşlar. Daha kırmızı arabayla da oynayacağız değil mi?
Doğru ama
Kırmızı arabaya ne zaman geçelim? Ne zaman kırmızı arabaya geçelim?
bilmem.
Aha buldum sana ne yapacağımı. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Yeni bir mavi araba alıp. Bak ne yapacağım söyleyeyim mi? Şu videoyu bir durdurayım. Arkadaşlar daha güçlü bir araba aldım. Hani şu Bugatti var ya. Özel misafirimiz için mavi yapıp o arabayı aldım.
Hadi oynayalım. Ben de oynayayım mı?
Dur be. Arkadaşlar bakın. Arabayı coşturdum. Hatta size nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim. Tamam geliyoruz. Geleceğiz sana da.
Yeter, oynayalım artık bunu.
Oo kafama geldi.
Ben ne yaptım?
Arkadaşlar özür dileriz videoyu durdurmayı unuttuğumuz için. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bitirdim reklamı. Bakın şehir 1'e geliyorum. Şifresi rastgele böyle bir şeyler yazarım işte ya. Bakın arkadaşlar.
Of ya.
Seçtim ya şehirde. Arkadaşlar çok güçlü arabayı. Arabayı şahlandırdım artık. Araba şahlandı artık, bankların üstünden geçiyor.
Sen oyna da ben de oynayabilir miyim?
Tamam.
Hadi.
Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Arabayı şahlandırdım.
Hadi.
Ay bu sefer banka mı nereye çarptıysa artık.
Hadi bana ver.
Tamam. Al.
Allah'ım belanı versin senin araba.
Küfür etme bir daha, tamam mı?
Oğlum manyak mısın?
Küfür etme dedim sana. Küfür etmek yok değil mi? Küfür etmek var mı yok mu?
Yok.
Tamam.
Arabaya ne oldu zaten?
Dur bir arkadaşlara bir şey göstereceğim. Arkadaşlar artık arabanın drifti bile şahlandı. Arabanın drifti bile şahlandı. Bakın. Drifti bile şahlandı.
Hadi arkadaşlar.
Dur bir dur bir ya. Arkadaşlar arkadaki sesleri aldırmayın siz. Olur. Tak şunu. Tak. Bir daha dı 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 demez.
Ne oldu araba? Arabaya ne oldu galiba? Ananı.
Bir saniye dur dur. Dur gaza basarsak. Bir saniye. Dur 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 dur. Beyefendiler. Sonunda olsa.
Arkadaşlar bayağıdır video çekemiyorum. Gmail'im çalındı. Gmail'imi düzelttim.
Araba çatlayacak gibi. Allah. Çatladı bak.
Dur be.
Bak arabanın kafası çatladı.
Evet çatladı. Bak bak ne yapacağız.
Manyak mısın? Kırmızı da geçtim ben.
Bak bir daha küfür etme bana.
Kırmızı da dur dursana.
Tamam. Kırmızıda duracağım.
Ha, kırmızı da dur. Hadi kırmızı da dur artık.
Yeşil yanmadı ki. Şuraya bakacaksın şuraya. Kırmızı yanıyor bak.
Nerede?
Ama yeşil geçebiliriz.
Allah. Arabanın tekeri çıktı.
Evet şurada yeşil yanıyor.
Hadi ver.
Dönmem gerekli.
Neden dönüyorsun? Bir şey mi lazım sana?
Bak bak göstereceğim şey için lazım. Göstereceğim için. Göstereceğim şey için lazım dedim sana. Çatıya ışınlan. Hop. Köprüdeyiz. Gördün mü? Köprüye çıktık.
Hadi hadi bana ver. Allah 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 manyak.
Çok hızlı gitme, ceza yersin. Arkadaşlar çektiğimiz gün yayınlıyoruz videoyu her gün. Çekiyoruz, yayınlıyoruz.
Yok yok yok. Ben öyle.
Ne yapıyorsun ya? Neden böyle oynuyorsun sen? Her yere çarpıyor.
Hı.
Şarjdan çıkardım. Şarja tak. Halay mı çekecek şarj aleti? Bu kadar yeter mi araba oyunu?
Evet. Hadi.
Son bir kez hızlıca gideyim. Uf, hız falan yaptık. Arkadaşlar görüşürüz.